Günaydın. Bugün yastık kılıflarını söktüm. Şimdi onları yıkayacağım. Oturma odasının halini görüyorsunuz. Nilhan dünden beri boyama yapıyor. Burada da yaptığı <laughs> boyamalar. Bunları boyamış böyle. Bize de boyattırıyor. Şimdi e, Hakan'la Nilhan parka gitti. Hakan'ın son izin günü diyebilirim. O yüzden <laughs> hazır evdeyken dedim ki koltukları sileyim. Koltuklarımda çok fazla leke var. Şurası Nilhan su döktü. İlk defa bu koltuk kustu. Niye böyle oldu bilmiyorum. Aslında halı yıkama makinesini çıkarıp yıkamak istiyordum ama dediğim gibi büyük süpürgeyi, yani halı yıkama makinesini böyle ayda bir süpürmek için kullandığım için içini ıslatmak istemiyorum. Yerde böyle gördüğünüz gibi boyalar. Hakan evde olduğu için temizlik de yapmadım. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Sadece mutfağı topluyoruz işte. Başka da bir iş yapmıyoruz orası dağılmasın diye. Şimdi ben şu yastık kılıflarını çıkarayım. Balkona sereyim. Hava bugün ne iyi ne kötü. Yani öyle çok çok iyi bir hava var da diyemeyeceğim. Çok soğuk bir hava var da diyemeyeceğim. Normal sıcaklıkta. Bunlar havalana havalana orada kurusunlar. Çünkü kurutma makinesine attığım zaman yastık kılıflarını böyle büzüştürüyor. Çok e, memnun kalmadım kurutma makinesinde hani yastık kılıfı kurutmaktan. O yüzden asmayı düşünüyorum. Ben şimdi bunları bir çıkartayım. Sonrasında koltuk silmeye geçelim. İlhan'ın odasında da böyle oyun hamurları var. Şimdi o yokken hemen orayı da temizleyeyim. Geçen gün oyun hamuru almıştık. Hepsini karıştırdı. Sonrasında parçalamış. Merdaneyle falan açıyordu. Buralara getirmiş. Sonra da tabii kırıntıları kalmış. Kurumadan da süpürge çektirmek istemedim. Çünkü yapışabilir. O yüzden e, bugün bunları da temizleyeceğim maalesef.
Yastıkları kısa programda çalıştırdım kılıflarını. Şimdi dünden de çamaşırım vardı. Bunlar kurumuştur. Bunları alayım, burada yer açılsın. Şimdi arkadaşlar birazcık sıcak su koyacağım kovaya. Suyum ılık olsun istiyorum. Şimdi bir de Arap sabunu ekleyeceğim. Koltukları Arap sabunuyla silince gerçekten çok güzel oluyor. Bir de beyaz sirkeyle durulayınca muhteşem oluyor ama benim şu an beyaz sirkem yok <laughs> maalesef. O yüzden sadece Arap sabunu koyacağım ve durulama suyu yani sirkesiz olacak olmadığı için. Şimdi şöyle bir kapağı doldurdum. Belki suyumu sürekli değiştirmem gerekebilir. Şu biraz da koyayım. Yalnız ilk önce koltuklarımı süpürmem lazım. Çünkü süpürmezsem o tozlar iyice işleyebilir. Koltukları süpüreyim, sonra silmeye başlayalım. Aslında bugün tencere kapağıyla silmeyi deneyecektim ama küçük bir tencere kapağım var. Olmadı onunla bir silmeyi deneyebiliriz. Herkes öyle daha kolay olduğunu söylüyor. Belki işe yarar. Şöyle göstereyim ilk halinde koltukların. Yani bayağı kirli gördüğünüz gibi. Ben bunları kaçıncıya siliyorum ama dediğim gibi Nilhan sürekli su döktüğü için koltuklar bu sefer kustu.
Kızlar vallahi daha önce bu yöntemi neden denememişim ki? O kadar kısa sürede bitti ki ve ekstra güç uygulamıyorsunuz. E çünkü köşeleri, yani o kenarları köşe nereden çıktı? Tencere kenarları çok iyi temizliyor. Zaten bezin o kısımları hep böyle kara kara oluyor. Bu arada ilk koltuğu bitirdim. Yanlarını falan da tencereyle yaptım. Kapağıyla sadece şu alt kısmını elimle sildim. Çok da ıslatmıyor. Bir avantajı da o. Şimdi bu kurumaya bırakıyorum. Makine beni çağırıyor. Kılıflarını makineden çıkarayım. Asayım hemen. Bunları da buraya astım. Bunlar kururken ben de koltukları silmeye devam edeyim. Arkadaşlar şu kenarlardan o kadar kötü su çıktı ki suyumu değiştirdim. İkinci suyum bile kirlendi. Dur anneciğim yapma. Bakın bu koltuk, ikinci koltuk daha çok belli etti. Çünkü bu gölgede kalıyor. Hala kirliymiş gibi duruyor ama bunda rengi açıldı. Ama şuna bakarsanız e, temizliği görebilirsiniz. Bu arada bugün koltuk silme nereden çıktı onu da söyleyeyim. Nilhan elma getirmiş, buraya koymuş. Elmanın resmen pestili çıkmış orada. O yüzden artık dedim ki hani bir yerini silmektense her yerini silivereyim. Çok yoruldum. Sadece şimdi tekliler kaldı. Teklileri de yapıyorum. Bitiriyorum. Ha bir de şey, şu üst kısımları var ya, şu an kaloriferin orada duran, bir de oralarını yapacağım. Bu arada tencere kapağı büyük rahatlıkmış. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Bayıldım bu yönteme. Hem az güç uyguluyorsunuz hem de tertemiz yapıyor. Koltukları bitirdim. Yüzleri güldü. Bakar mısınız? Nasıl parlıyor? Şunlar kumaşın şeyi. Ne derler? Şöyle yaparsak leke falan değil. Mis gibi oldu. Bu arada şurası kusmuştu ya. Kuruyunca bir daha çıktı gibi oldu. Farmasinin çok amaçlısıyla bir daha o köşeyi aldırdım. O da gitmiştir diye düşünüyorum. Dediğim gibi bura gölgede kaldığı için kirliymiş gibi görünüyor ama kirli değil, temizlendi. Bu arada bezimin kirine bakın.
Yıkadığım halde. Arkaları çok fena olmuş iz. Su da bu şekilde. Bu ikinci suyum bu arada. İlk suyum biraz daha karaydı. İkinci su da böyle biraz daha açık oldu. Dediğim gibi her yerine tencere kapağıyla yaptım. Mükemmel. Yani şu an hala belki şu iki koltuğu bitirmiş olurdum bu kadar sürede ama hepsinin önünü arkasını her yerini yaptım. Normalde hep yüzlerini yapıyordum. Şöyle geçiyordum. Bu sefer açtım. Hiçbir yerini bırakmadım. Mükemmel de oldu bence.
Arkadaşlar bahar temizliği adı altında <laughs> artık buranın en detaylı işi bitmiştir. Halıda da ufak tefek lekeler vardı. Onları da şimdi sildim. Yastık kılıflarını da geçirdim. Kurumuşlar. Mis gibi oldu. Artık bir de süpürdüm. Ee, bir silinmesi kaldı. Zaten sürekli burayı siliyorum. Mis gibi kokuyor. Muhteşem oldu. Arkadaşlar ikinci günden hepinize merhaba. Dün buranın işini bitirmiştim. Sabah yine aynısı olmuş ama olsun. İlhan gelmiş burada bir güzel dağıtmış, oynamış. <laughs> Artık alıştık. Bugün de çamaşırlarım var. Çamaşır yıkayacağım. Aslında e, havalar güzel olsaydı şu balkonu bir temizleyecektim ama hala havalar güzel değil. Bu arada ben sana öyle videoya çıkamazsın demiştim. Görüyor musunuz teyzeleri ne kadar kötü değil mi? Üstü. Şimdi İlhan'a kahvaltısını yaptırdım.
Anne.
O da üstüne çay may dökmüş. Şimdi onun üstünde değiştireceğim. Makineye atacağım. Ondan sonra bir Nilhan odasına girmek istiyorum. Gerçekten orası acayip dağıldı. Balkon kaldı dediğim gibi. Havalar tekrar kışa döndü. Geçen gün kar bile yağdı yani. O kadar kötüydü. Ee, kombiyi tekrar yakmıştık. Dün tekrar söndürdük. Hani böyle ılığımsı, ne sıcak ne soğuk.
Aa, bu arada siz saçlarımı görmediniz değil mi? Ben saçlarımı patlıcan moruna boyattım. Artık adı değişmiş, ametist mor olmuş ama e, eski halime geri döndüm.
Ben ben de mi?
Yaklaşık üç yıl falan kızıl gezmiştim.
Canım.
Sonra en son Nilhan e, üç aylıkken mi dört aylıkken mi ne boyadım. Sonrasında uğraşamıyorum çocukla diye e, tekrar siyaha dönmüştüm.
O şimdi onu bana da. O şimdi o şimdi bebeği nasıl çıktı?
Artık böyle bir belli bir süre kızıl, hı hı, kızıl devam edeceğim. Bu arada dün arkadaşımızın bebeği oldu. Nilhan da ondan bahsediyor. Dün akşam da hastaneye onu ziyarete gitmiştik. Ondan sonra McDonald's'tan böyle kahve aldık, dondurma aldık, onları yedik falan. Sonra evimize geldik. Evin hiçbir yerine bakmadım açıkçası. Dün en son koltukları sildim. Zaten kollarım pert olmuş. Çok ağrıyordu. <laughs> Bütün gece kol ağrısından uyuyamadım. Sonra kendime film açtım falan. Gece geç uyudum. Sabah da uyuyakalmışım. Nilhan da yanımda. E işte orada burada oynamış. <laughs> Sen çok güzelsin annem. Neyse arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Tavşan adam.
Hoşça kalın.